Herkese merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız öncelikle? Umarım herkes iyidir, sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün yakın gelecekle alakalı bir açılım yapıyorum arkadaşlar. Yakın gelecekte sizi neler bekliyor, bunlara bakacağız hep birlikte. Umarım her birinize de bir yol ve bir ışık olur. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayın. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım bakalım. Evet, sevgili arkadaşlarıma, sevgili aslanlara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Evet, yakın gelecekte neler olabilir? Evet, Aslan Burcu, olası yakın gelecek. Evet, son destemizden de alalım. Aslan Burcu. Evet. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Evet, denge kartıyla geldi arkadaşlar. Majör bir kart. Sanki böyle bu aralar orta yolu bulamıyor musunuz? Hani böyle iniş çıkışlar mı var hayatınızda? Hani bazen oluyor. Bazen dengeler şaşıyor. O dengeleri tutturmaya çalışıyoruz. Bu kişilerle alakalı e, sıkıntılı süreçler geçirdiyseniz bununla alakalı bir orta yolu bulamama, biraz sıkışmış bir enerji olabilir. E, uzlaşamadığınız durumlar olabilir hayatınızın bu döneminde, ilişkilerle, arkadaş ilişkileriyle, iş hayatınızda ya da farklı mecralarda da olabilir arkadaşlar. O yüzden hani bunları biraz e, O orta yolu bulmak için biraz çaba harcamak değerli olacak arkadaşlar. E, çünkü dengeler şaşınca potansiyelinizi de aslında iyi kullanamıyorsunuz. Hani o potansiyel de böyle, e, bizim her birimizin biliyorsunuz bir potansiyeli var. Ama dengeyle bu çok alakalı olduğu için arkadaşlar biraz böyle dengeler düşünce potansiyelinizin de hepsini kullanamıyorsunuz. O yüzden bunlara lütfen dikkat edin. Ee, uzlaşmacı olmaya çalışmak, hani biraz ateşe körükle gitmemek sanki iyi olacak arkadaşlar. O dengeleri umarım bu zaman diliminde gerçekten de tutturabilirsiniz. Evet, ama ha, her zaman oluyor. Bazen kendi içimizdeki iniş çıkışlarda oluyor arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Aa arkadaşlar, Kupa Şövalyesi, bakın. Ellerinde de e, var ya bir şarkı, ellerimde çiçekler size geliyor arkadaşlar. Evet, yani burada biraz yeni adımlar, yeni başlangıçlar, e, bu bir teklif de olabilir bakın. Burada beyaz atlı bir prens var. Şu atı da bakın arkasında gözüküyor. Evet, sanki ilişkilerde e, böyle biraz e, yenilikler, yeni bir adım, yeni bir başlangıç olabilir. Ya da şu da aklıma geliyor arkadaşlar. Hani e, birisi sizi, e, sizin kalbinizi kırdıysa telafi etmek istiyordur bakın. Ellerinde çiçekler size gelip bir telafi ya da bir ikinci şans da olabilir. Yani öyle bir enerji. Evet, belki hayatınızın bu döneminde gerçekten ilişkilerle alakalı e, sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bu da tabii e, iyi bir şey değil. O yüzden belki karşınızdaki kişi bunu telafi etmek ve düzeltmek istiyor olabilir. Çünkü bazılarınız için ilişkilerde dengesizlikler olabilir hayatınızda arkadaşlar. Evet, burada da yeni bir başlangıç olabilir. Tabii siz de kabul ediyorsanız. Evet, tabii burada kişilik kartları olduğu için arkadaşlar, e, yengeç, akrep ya da balık olabilir. Evet, bu kişi. Evet, kupa kartlarından kupa e, şövalyesi ile birlikte yeni bir adım, tekrar yeni bir birliktelik olabilir. Sanki bu kişi öyle bir enerji alıyorum ki yani bunu telafi etmek istiyor. Yeniden başlamak istiyor. He, bazı arkadaşlarım için de gerçekten yeni bir başlangıç olabilir. Evet, yani güzel enerjilerle geldi.
Aa arkadaşlar, kılıç üçlüsü çıktı. Yani bu kartlardan sonra kılıç üçlüsünün çıkması e, çok sıkıntılı bir süreci temsil ediyor bir kere. Bakın bu kalp parçalanmış. Çok sıkıntılı bir süreç. Arkasında da bakın şurada altta da bir kişi artık böyle avazı çıktığı kadar bağırıyor. Bu ne demek? Burada arkadaşlar şu üç tarot kartı bize şunu söylüyor. Benim canım çok yanıyor. Çok kötü bir durumdayım. Kalp kırıklıklarım var diyor. He, siz bu e, kalp kırıklıklarını telafi edebilir misiniz bilmiyorum. Çünkü burada çok sert enerjiler var. Kılıç kartları biliyorsunuz sertliği, sıkıntıyı ve güçlüyü temsil ediyor. Güçlü bir e, sanki kalp ağrısı, kalp sancısı çekiyor musunuz arkadaşlar? He, bu üçlü ilişkiler de olabilir bazılarınızda, herkeste demiyorum. Ya da hayatınızda o kadar sıkıntılı bir sürecin içinde kalmışsınızdır ki ne yapacağınızı bilemiyorsunuzdur. Hani belki bu kişi sizden af diliyordur. Ama tabii sizin ne düşüneceğiniz çok önemli. O yüzden de burada bir dengesizlik var. Bu üç kart bize bunu söylüyor. Şu anda sıkıntılı bir süreçteyim ve bu süreçten çıkmak istiyorum. Ee, tabii bu ellerinde gülle gelen kişi e, belki bunu telafi edecek, belki telafi edemeyecek. Biraz da böyle o yüzden dengeler e, şaşmış. Yani biraz sıkıntılı bir durumun içerisinde görüyorum arkadaşlar. Yazarsınız bana da. Gerçekten merak ettim. Hani burada iki kart güzel mesajlar verdi aslında. Ama e, tarot kartlarının son kartı parçalanmış, paramparça olmuş bir kalbi de temsil ediyor. He, bu kart e, bıçak altına yatmayı da temsil edebilir. Hani bir operasyon da e, geçirme durumu olabilir bazı arkadaşlarım için. Evet, şöyle alalım biraz. Evet, burada biraz sıkıntılı bir süreç var arkadaşlar. Ama belki bazılarınız için telafi edilebilir. Aa, Meryem Ana çıktı. Evet, sevgi frekansıdır Meryem Ana. Sanki böyle e, bu e, sevgi e, frekansı çıktığı için biraz e, o kalp sancıları sanki bitiyor arkadaşlar. Çünkü kılıç üçlüsünde evet çok sert enerjiler olur ama sonrasında şifası da gelir. Ve tam da yanında Meryem Ana ve e, güzel frekans, sevgi frekansı çıktı. Sanki birçok arkadaşım bu durumu halledebilecek kendi arasında. Hani bazıları için belki gerçekten bir bitiş olabilir ilişkilerde ya da arkadaş ilişkilerinde de olabilir bunlar arkadaşlar. Ee, Ama burada dediğim gibi burada biraz daha iyi e, bir durum olabilir. Çünkü Meryem Ana e, güzel frekansları temsil ediyor. Annelik içgüdüsünü bir kere temsil ediyor. Anne olan veya olgun bir dişil enerjiyi temsil ediyor. Böyle gerçekten size yardım eden birini de temsil edebilir bakın. Ve şefkat e, enerjisini temsil ediyor aynı zamanda. Evet. Böyle anneliği, anne kadar sevdiğiniz birinin belki size yardım etmesi ya da kendi anneniz de olabilir bu arkadaşlar. Ve bir de bebek haberi de verir bu kart. Bir gebeliğin de e, söyleyebilir arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Evet, bir çabalama var bakın. Belki burada ilişkilerde bir çabalama olabilir bazılarınız için. E, bu kartı tek başına söyle, söyleyecek olursak, e, şu anda yaptığınız, çabaladığınız, ulaşmak istediğiniz her şey yerini bulacak arkadaşlar. Çünkü sanki bir şeyler için çok çaba gösteriyorsunuz. Bu yeniden başlamak için de olabilir, iş hayatı için de olabilir ya da yaptığınız e, o her neyse arkadaşlar, o çabaya giriyorsanız karşılığını da alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Burada bakın arı gibi çalışma durumu var. Evet, ulaşmak istediği amaç uğrunda uğraş ve çabaya girmek, çok çalışmak, çok emek vermektir bu kart. O yüzden de siz de verdiğiniz her emeğin karşılığını alacaksınız. Ve inançlarınız doğrultusunda bir şeylerle mücadele edeceksiniz sanki. Bir e, uğurda sanki bir mücadele. Sevgili aslanlar, enteresan enerjiler çıktı. Bana da yazarsınız arkadaşlar. O kadersel durumlar, mukadderat kartı çıktı. Evet, e, tam da böyle bir e, kadersel zamanlamanın sanki içindesiniz. Evet, sert enerjiler var ama e, sonrasında iyiye giden durumlar da var arkadaşlar. Burada sistem sanki sizi e, böyle düşündürüyor. Sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve dayattıkları. E, o yüzden biraz sınanıyorsunuz sanki sevgili aslanlar bu zaman diliminde. Belki ilişkilerle, belki hayatınızın başka durumlarıyla alakalı. Mukadderat kartı çıkınca çünkü kadersel durumlardır ve e, kaderdir, yazgıdır. Hani yazgınızda belki bir şeyler değişecek olabilir. Bir yenilik olabilir. Evet, bunlara tabii ayak uydurmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, nefes al diyor bakın burada da.
Nefes alıp vermek, meditasyon yapmak sanki iyi gelecek sizlere. Diyor ki sabret, biraz yavaşla e, ve acele etme diyor. Bakın burada da biraz böyle sıkıntılı bir süreç var ama sanki sonrasında bir şeyler, yani taşlar yerine oturacakmış gibi bir enerji alıyorum bu kartlardan. Ama biraz durmak, biraz düşünmek, biraz yavaşlamak, biraz hani akışa bırak derler ya, bir şeyleri sanki sizin e, akışa bırakmanız gerekiyor. Neyle sorun ve sıkıntı yaşıyorsanız. Evet, şişedeki mesaj geldi. Bakalım ne diyor? İletişim, mesaj ve işaretler. Demek ki iletişiminizin çok fazla olacağı bir zaman dilimi olabilir. Yani sosyal medyadan olabilir, yurt dışında e, sosyal medyadan konuşma ya da birebir konuşmalar olabilir, mesajlaşmalar. Ve bir de işaretlere dikkat et diyor. Hayatımızda biz e, yaşarken e, bize işaretler geliyor muhakkak ama biz onları çoğu zaman göz ardı ediyoruz. O yüzden bu zaman diliminde lütfen işaretlere ve size gelen mesajlara dikkat edin. Mesela rüyalarla da e, gelebilir bunlar. Sevgili aslanlar. İşaretler her yerde ama biz bazen göremiyoruz. Yani gözümüzü açık tutmamız gerekiyor. Devam edelim. Kader tanrıçaları çıktı arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Değiştiremeyeceğin şeyleri kabul et diyor. Evet, hani bazen bir şey olmazsa olmuyor. O yüzden de biraz kabule geçmek çok önemli ve çok değerlidir arkadaşlar. Hani bir şeyleri zorladınız belki olmadı. O anda artık duracaksınız. Burada da bir kadersel zamanlama ve mukadderat var. O yüzden çok fazla bir şeyleri zorlamadan sakince durma zamanı ve işaretleri görme zamanı diyebiliriz. Evet, şimdi meleklerimizden de bir mesaj alalım. Evet, diyor ki eğitim, öğretim ve çalışma bu zamanda yaşam amacına, kişisel gelişimine yardım eder. Bu süreçte melekler sana yol gösterecek ve yardım edecekler. Evet, demek ki size işaretler gelecek. Burada da söyledi. Yani yardım alıyorsunuz. Evet. Ve soru cevaplara geldik. Üç tane sorunuzu lütfen düşünün arkadaşlar. Ben de buradan size cevap vereyim. Bekliyorum biraz. Sorularınızı sonra açacağım.
Evet, birinci kartla başlayalım bakalım. Şu anda mümkün değil sanki, hayır dedi arkadaşlar. Ne sorduysanız. Aa, burada da evet dedi ikinci kartınız. Burada da kesin dedi. Evet arkadaşlar, fena değil, güzel. Şimdi eril ve dişil bakalım ne diyor. Eril diyor ki her gün, her gece düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun diyor. Sanki e, birlikte olamayan bir eril var ya da mesafesel durumlar olabilir. Evet, dişiller de diyor ki aklım karışık, kalbim karışık. Yani biraz böyle kafası karışan da bir dişil enerji var. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı unutmayın.